Herkese merhaba. Bugün size nasıl kısa bir şekilde Oxide'da coin kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Tapjoy ve Digital Turbine'in bölümünden kasabilirsiniz. İki bölümde güzel, hazır 3x etkinliği varken daha iyi coin katlarsınız. Digital Turbine yazılan bölümden kasmanızı önermem. Çünkü yaptığınız görevleri genelde vermez. Yani ben yaptığım birçok görevi var. Bana coinlerim gelmiyor. Nereden baksan 100 küsür coin'im var vermediğim. Şöyle göstereyim. Bugün 139 kastım. Daha öncesinde helikopter almıştım buradan. 139 daha kastım üstüne. Şimdi görevlerimize bakalım. Bulduğum bir görev var. Bu görev sayesinde hızlıca bu 139'u kasabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan görev şu. Şöyle göstereyim. Golden Age diyor. İşte burada yapmanız gereken şeyleri söylüyor. Diyor ki şehir binanı 5 level, 7 level yap, 10 level yap, 12 level yap. Ben hiç zorlamadan 10 levele kadar geldim. Nereden baksanız sağ tarafta görüyorsunuz kaç çektiğimi. Nereden baksanız 4, 5, 6, 7, 80 küsur coin çekmişim işte. 12'ye gelince 78 daha verecek. Her iki levelde katlıyor coin'i. 2 level daha mı kastım? 78 verecek. 2 level daha mı kastım? 140. 2 level daha, 3 level daha 196. Bu şekilde rahat rahat kasarsınız. 30 levele geldiğinizde zaten 6747 coin veriyor. Bu coin'i 30 levele kadar kasmanıza bile gerek yok. Siz 25'e gelseniz bile 1349 verecek. Buradan güzelce kasabilirsiniz. Bir de şöyle bir görev var. Bunu da göstereyim. Burada tek yapmanız gereken şu. Oyuna girip günlük görevleri yapmak. Günlük görevi her görev başına 6 coin veriyor size. Ben bugünlük yapmamışım. Şöyle onu da size göstereyim oyunda. Çıktım. Giriyorum oyuna. Kısaca göstereceğim, bütün görevleri yapmayacağım. Şu şekilde açtım oyunumu, değil mi? Hiçbir şeyle uğraşmama gerek yok. Sadece günlük görevleri yapmam gerekiyor. Girdim buradan. Günlüğe girdim. Bir giriş hediyesi al. Almışım zaten. Aldım. Emoji kullan. Yapmışım. Bina yükseltmişim. Araştırmışım. Yardım göndermişim. Yollamışım. 2 oldu. Şu an 3 günlük görevi tamamladım yani. 3 tane sandığım aktif. Şöyle 6, 12. 12 gelmesi lazım. Diğerini sonra alırım. Şimdi çıkıyorum oyundan. Tekrar Oxide'e girdim. 139 var. Şimdi arka plandan atıyorum yenilemesi için. Attım. Tekrar Oxide'e girdim.
İşte coin de gelmiş. Bu şekilde hızlıca coin kasıyorsunuz. Bu iki görevi alarak helikopter de çekebilirsiniz. Taret de çekebilirsiniz. Zaten indirime de girmiş şu günlerde. Kolayca alabilirsiniz. Kanalımıza abone olup yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin desteklerinizle daha iyi videolar gelecektir.